Tüm Kahramanmaraşlı hemşerilerime hayırlı sabahlar dileyerek konuşmama başlamak istiyorum. Pazartesi sabahında bu konuşmayı yapmamızın sebebi Kahramanmaraş'ın derdi, esnafımızın, sanayicimizin, iş adamlarımızın derdi bizim derdimizdir. Komşusunun derdiyle dertlenmeyen bizden değildir buyuran peygamberin ümmetiyiz. Öncelikli olarak asrın felaketinde Kahramanmaraş merkezli depremde şehit olan bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyor. Kalanlarına sağlık ve afiyet diliyorum. Ve öncelikli olarak şu anda konteynerlerde yağmurların altında konutlarına, evlerine göçmeyi bekleyen, yerleşmeyi bekleyen vatandaşlarımıza da en kısa zamanda konutlarına, evlerine kavuşması dileğimle başlıyorum. Şu anda Dulkadiroğlu ilçesinde Çevre Bakanlığımızın katkılarıyla Emlak Konut ve TOKİ firmalarının hızlı çalışmalarıyla, özverili çalışmalarıyla yaklaşık yirmi bin konut yapılmakta ve yavaş yavaş da konteynerlerde kalan vatandaşlarımız evlerine göçmeye başlamaktadırlar. Doğukent, Güneş Evler, Güneşli Kocabaş Konağı ve aynı şekilde Divanlı, İsa Divanlı, Sakarya Mahallesi, Duraklı Mahallesi gibi mahallelerimizde de rezerv alanı ilan edilen konutlar hızla yükselmektedir. Öncelikli olarak bakanlığımıza katkıda bulunan bütün milletvekillerimize, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, şehrin ayağa kalkması için birlik ve beraberlik içinde çalışan bütün yöneticilerimize, başta valimiz olmak üzere bütün kurum müdürlerimize de ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Tabii ki muhtarlarımızı saymadan geçemeyeceğim. Mahalle muhtarlarımızın ve Büyükşehir Muhtarlar Dernek Başkanımız ve aynı şekilde Dulkadiroğlu Muhtarlar Dernek Başkanımızın da katkılarıyla rezerv alanları genişledi. Kuyucak bölgesinde iki katına çıkmış durumda. Birinci kısım ve ikinci kısım Doğukent konutlarında kurralar çekildi. Üçüncü ve dördüncü kısım kurralar da çekildi. En kısa zamanda da bu konutlar tamamlanacak ve vatandaşlarımız çadırlardan ve konteynerlerden kurtulmuş olacaktır.
Yine aynı şekilde Alıt sekisi imar planı askıda inmek üzere ruhsatları kabul etmekteyiz. Avan projeleri kabul etmekteyiz. Ve aynı şekilde Doğu imar planı da Akyar konutlarına kadar beş binlik plan Büyükşehir Belediye'mizin katkılarıyla meclis üyelerimize de buradan teşekkür ediyorum. Onaylandı, binlik planlar hazırlanmaktadır. otuz beş metrelik ana yollar, on iki metrelik ara yollar, sosyal donatılar, parkların, kent meydanlarının bırakıldığı çok güzel bir şehir planıyla Dulkadiroğlu doğuya doğru gelişecek, Akyar konutlarına kadar güzel bir şehir oluşturulacaktır. Bu minvalde depremin acılarının hafiflediğini ve aynı şekilde vatandaşımızın da rahat bir ilçede, konforlu bir şekilde modern bir ilçeye kavuşacağını şimdiden belirtmek isterim. Tabii ki dün itibarıyla mücbir sebebin kalktığı, son bulacağı ifade ediliyor. Buradan Cumhurbaşkanımıza, özellikle Maliye Bakanımıza, bütün bakanlıklarımıza Kahramanmaraş halkı adına seslenmek istiyorum. Şu anda bütün tekstil sanayimiz yarısı zaten depremde yara almış durumda, kapalı vaziyette çalışmıyor. Binlerce vatandaşımız işten çıkarılmış, İş gücü şu anda iş beklemekte, iş aramaktadır. Bütün iş gücü Mısır'a kaydırılmakta, tekstilcilerimiz yavaş yavaş Mısır'a göç etmektedirler. Esnaflarımıza gelince depremin daha izleri silinmeden, konutlarına ve yeni iş yerlerine kavuşmadan sigorta ödemeleriyle, vergi ödemeleriyle bir kenara bırakalım, evlerine dahi ekmek götürememektedirler. Kahramanmaraş'ta birçok iş yeri konkordato ilan edip iflasını açıklamıştır. Türkiye'de depremin merkezinin Kahramanmaraş'ın devletimiz tarafından görülmesini, gözetilmesini istiyoruz. Daha büyük yaralara, daha büyük istenmeyen sonuçlara şahit olmamak için bir an önce tedbirlerin alınmasını ve mücbir sebebin en az beş yıl uzatılmasını, bugüne kadar ertelenmiş olan S G K ve Kurumlar vergisinin, gelir vergisinin Kahramanmaraş kapsamında Adıyaman, Malatya ve aynı şekilde Nurdağ kapsamında, bazı iller kapsamında bir kezliğine silinmesini özellikle biz bütün devlet kurumlarımızdan talep ediyoruz. Yakın zamanda esnafımızın, iş adamlarımızın ve sanayicimizin daha büyük felaketlere düşmemesi için, daha büyük kötü sonuçlarla karşılaşmaması için bu acil çağrımızın karşılık bulmasını talep ediyoruz. Özellikle milletvekillerimizden, bütün Kahramanmaraş'taki siyasetçilerimizden bu konuda birlik ve beraberlik içerisinde Kahramanmaraş'ın esnafının feryadını, sanayicimizin ve iş adamlarımızın feryadını Cumhurbaşkanımıza ve bakanlıklarımıza ulaştırmalarını talep ediyoruz. Daha sağlıklı, daha güzel günlere kavuşmak ümidiyle Allah'a emanet olun.